İyi akşamlar arkadaşlar. Geldik işin sonuna. Bu akşam da burada konaklayacağız. Yani işin püf noktasına. Çocuklar diyordu ne yapacağız bu akşam? Yani tahmin edemiyorlardı burasını. İşte bu akşam da burada konaklayacağız. Sultaniçe Enez'de. Bu da yanlış söylüyorum ya. Enez Sultaniçe köyündeyiz. Sahilindeyiz. Kusura bakmayın, bazen daha bu işe yeni başladığım için daha çok acemiyim bu işlerde.
Abimiz
İşte akşam olunca biraz hava serinledi. Sakinledi. Çok rüzgar vardı bugün. İşte Sultaniçe köyü. Orada çadırlar var. Karavanlar var. Orada da bir tane çadır var. Sahilin kenarındayız. Bu şekil. Herkes nerede kaldıysa orada konaklamaya uğraşıyor. Kimisi fenerle, kimisi çadırda, kimisi karavanda. İşte köyde olanlar köyüne gidiyorlar. Uzaktan gelenler bizim gibi böyle bir şeyler kendi çapında yapmaya çalışıyorlar. Öyle. Ama gayet normal yani.
Sıkıntısız bir şekilde geçirmeye çalışıyoruz. Yeter ki çocukların gönlü olsun. Yani tabii çocukların gönlü olsun derken biz de onların yanı sıra faydalanmaya çalışıyoruz. Yani hep iş iş, tabii ki iş de olmadan olmuyor da. Yani iş olmasa zaten buralara gelemeyiz. Yani buralara gelmek için önce çalışacağız. Yani tabii ki kısıtlı bir şekilde Türkiye şartları ile sürekli zaten yapamayız. İstesek de yapamayız. Yani durum, vaziyet onu gösteriyor. Ama şükür etmek lazım. Sürekli sürekli şükür edersek bazı şeyleri, bazı şeylerden de kısıtlayacağız. Bazı şeylerden de kısıtlamayacağız. Bazı şeyleri uygulayacağız. Hani kötü alışkanlıklardan vazgeçeceğiz. İçkidir, alkoldür, sigaradır, bilmem nedir. Yani tabii içersin, içmesin değil. Ama şartlar ne gösteriyor? Yani durum, vaziyet neye gösteriyor? Yani sen her akşam her akşam içeceksen bir ayda bir defa iç. 2 ayda bir defa iç. Ve alkole vurma kendini. Aile geçindiriyorsa. Öyle yani. Yani durum bu vaziyet. Yani kimileri ateş yakmış, kimileri mangal yapıyor, kimileri yürüyüş cümbüş. Yani. Ne oldu? Bir şey mi var?
Yandı bak ya.
Durum bu kadar arkadaşlar.